Rüzgar olsam üstünde, estikçe toza karışsam, yeter ki sana, sana kavuşsam. Kara bahtım, kara sevdam, Karabağ.
Canım, gözüm, ömrüm, dünüm, bugünüm, sabahım, kalbimin yarısı, gözümün nuru, ancak, ancak sensin Karabağ.
Gece başını yastığa koyunca, aynaya uzun uzun bakıp yarınlara dalınca, kırmızı ışıkta durup yeşilde uyanınca hep seni, seni hatırlarım. Gece karanlığından daha kara Karabağ.
Gökyüzüne her baktığımda kutup yıldızı yalnız seni gösterir bana. Güneyim, kuzeyim, doğum, batım, her yönüm, her yönüm Karabağ.
Karabağ, adını kara koyanlar, bildi mi her günüm kara olacak? Ayrılığın bu bağrımı yakacak, her günüm, her günüm kara olacak.
Ne olur bitsin bu zalim ayrılık, kavuşalım artık. Ben sana gelemesem de çığ ol, heyelan, sel ol. Sen gel, sen gel yanıma. Karabağ'ımı bassam bağrıma.
Ölür müydün sen de benim seni sevdiğim gibi sevseydin? Sevme benden başkasını, başkasına yurt olma. Çiçek açma başkasına, bahar olma, dost olma. Yalnız bana, yalnız bana yurt ol, vatan ol. Ana yurdum, ata yurdum Karabağ.
Geçmişime, bugünüme, sensiz geçen yarınıma kızgınım. Ölüsüne, dirisine, sensiz atan yüreğime kızgınım. Seni hiç görmedim, kırlarında hiç koşmadım. Billur billur sularından hiç içmedim ama sevdim, çok sevdim. Sevdiğini görüp ama unutanlar gibi değil, Veysel gibi kapkara sevdim. İki kapılı bir handa değil, binlerce kapılı bir anda bütün kapıları hep sana açtım. Gece gündüz yorulmadan hep sana koşsam Karabağ.
Çiçeğini, çemenini özledim. Hazin esen rüzgarını, nazlı akan pınarını, başı duman dağlarını özledim.
Ben küskünüm talihime, sensiz atan yüreğime, ölülere, dirilere, atalara, dayılara, emilere, kardeşlara, Köroğlu'ya, Alparslan'a küskünüm. Yavuz'una, Süleyman'a, Fatih'e de küskünüm. Beni senden ayırana, seni benden ayırana. Karabağ'dan başka yerde yuva kuran yuvasıza küskünüm.
Diz çöküp yalvarıyorum size. Ne olur her yalvardığınızda Allah'a siz de benim için de yalvarın. Kavuştursun beni o hasret kaldığım topraklara, yaralı bağrıma, Karabağ'ıma.
Ya İlahi, ya İlahi, ver Karabağ'ımı geri, ver Karabağ'ımı geri. Ya İlahi, ya İlahi, ya İlahi, ya İlahi, ver Karabağ'ımı geri, ver Karabağ'ımı geri. Ay yarattın, gül yarattın, ay yarattın, gül yarattın, bin bir çeşit can yarattın, bin bir çeşit can yarattın. Lal-i cevahir gül yarattın, lal-i cevahir gül yarattın. İstemem ben hiçbirini, ver Karabağ'ımı geri. Ya İlahi, ya İlahi, ya İlahi, ya İlahi, ver Karabağ'ımı geri, ver Karabağ'ımı geri. Ya İlahi, ya İlahi, ya İlahi, ya İlahi, ver Karabağ'ımı geri, ver Karabağ'ımı geri.
Ben seni öyle sevdim, öyle sevdim ki utanmadan, arlanmadan haklı olarak hakkımı sevdim. Herkes duysun diye çığlık çığlığa bağırdım, sen benim, benimsin diye. Benden başkasına gönül verenin kapkara olsun her günü, gecesi. Karabağ, sana kavuştuğum gün, aldığım son nefes o nefes olsun. Senli günüm, sensiz günüm hep Karabağ, Karabağ olsun.
Sana kadar dil açan her bebeğin ilk sözü
Karabağ olsun. Her doğum gününde, her kayan yıldızda tuttuğum dilek
Karabağ olsun.
Son nefesimde kelime-i şehadetten önce son sözüm
Karabağ olsun.
O dünyada Bu dünyada bana cennet.
Karabağ olsun.
Seni sevdim, çok sevdim. Annesiz bir çocuğun annesini sevdiği gibi muhtaç ama muhtaçlığını bilmeden sevdim.
Kara sevdalarda sevdim seni. Sensiz açan her çiçek kara açsın. Sensiz doğan her gün kara doğsun. Sana bakmayan her göz kör, seni gören her Türk'ün gözü Yusuf'a kavuşan Yakup'un gözü gibi hep sana açılsın. Uzanan ellere sen ol, umutlara ışık ol, güneş ol.
Dün Türk'ün, bugün Türk'ün, aydınlık yarın Türk'ün, Karabağ Türk'üm diye çarpan her yürek Türk'ün. Dün Türk'ün, bugün Türk'ün, aydınlık yarın Türk'ün, Karabağ Türk'üm diye çarpan her yürek Türk'ün.
Ses versinler sesime Şuşa'daki tüm kuşlar. Ses versinler sesime Hocalı'da bülbüller, sokaklarda çocuklar, ağaçlarda yapraklar, pencerede analar, şehitler bizi bekler. Sokaklarda çocuklar, ağaçlarda yapraklar, pencerede analar, şehitler bizi bekler.
Dün Türk'ün, bugün Türk'ün, aydınlık yarın Türk'ün, Karabağ Türk'üm diye çarpan her yürek Türk'ün. Dün Türk'ün, bugün Türk'ün, aydınlık yarın Türk'ün, Karabağ Türk'üm diye çarpan her yürek Türk'ün.
Atatürk bir daha, bir daha gelsin. Mehmet Emin bir daha, bir daha gelsin. Yok mu bir Nuri Paşa, yok mu Mübariz?